Soccernomics, spor ve ekonominin kesişim kümesi diyebileceğimiz bir alan ve Simon Kuper ve Stefan Szymanski 2008 yılında aslında ilk edisyonu yazıyorlar ve kendilerinin bir beraber tanışma hikayeleri 2008 yılında İstanbul'da Aziz Yıldırım'ın önderliğinde düzenlenen bir futbol konferansında. Bu da enteresan ortamda satılacak güzel bir bilgi. Kitaptaki en enteresan detaylardan bir tanesi bir futbol kulübünün transfer yapabileceği en kötü dönemin Dünya Kupası'nın oynandığı sene olduğu belirtiliyor. Çünkü fiyatlar çok yükseltiliyor ve pompalandığını belirtiyor Stefan Szymanski ve Simon Kuper. Peki önümüzdeki Dünya Kupalarında neler var? Nerelere gidiyoruz? Nerelerde turnuvalar var? Gelin onlara biraz bakalım. 2026 Dünya Kupası Amerika, Kanada ve Meksika'da düzenlenecek. Amerika'da daha çok oynanacağını söyleyebiliriz maçların. Ardından 2030 yılına geldiğimizde ise yine ortak bir Dünya Kupası bekliyor bizleri. İspanya, Portekiz ve Fas. Ama ilk maçlar, ilk 3 maç FIFA Dünya Kupası'nın 100. yılını kutlamak amacıyla Uruguay, Arjantin ve Paraguay'da düzenlenecek. İlk 3 maçı o şekilde yapacak FIFA. Ve 2034'te ise son özellikle 2 yılın popüler ülkesi 2034 Dünya Kupası'nın ev sahibi de Suudi Arabistan. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce hangi dönem transfer yapmak daha mantıklı? Yorumlarda buluşalım.